Ya yine beni ekmek almaya yolladılar ya. Hep ekmeği ben alıyorum. Aslında Eymoş'un alması gerekiyor ama ben niye gidiyorum hiç bilmiyorum ya. Neyse gideyim. <laughs> Zaten ekmek de almadım çünkü parayı almayı unutmuşum. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Yani parayı unuttum. Parayı alırım tekrar giderim. Eymoş, ne oluyor? Ne oluyor?
Allah! Hiçbir şey olmuyor, eve girme.
Ne oldu eve? Ne oldu? Baba, babam yüzüyor yukarıda baba.
Boğuluyorum.
<laughs>
Boğuluyorum.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Kapıyı açın.
Gel, gel baba gel.
Aa!
Allah kahretmesin. Ne yaptınız eve?
Bir şey yapmadık.
Nasıl hiçbir şey yapmadınız? Sular akıyor yerden. Baba iyi misin?
Dur Eymoş, nefes alamıyorum. Dur dur dur.
Ha, su falan akmıyor ya.
Ya Eymoş nereden geliyor bu su? Dur kapatayım. Nereden geliyor?
Of, dur ben kapatacağım ya. Bak yine bastı, gördün mü?
Allah Allah. Kapıyı aç baba, kapıyı aç. Açık tut. Ha, açık tut kapıyı.
Açtım açtım.
Allah.
Kapat kapat çabuk kapat, kurtarma görevi.
Nerede nerede? Hangi? Hangisi? Hangisi? Yukarıdaki mi?
Kapıyı ört, kapıyı ört, yukarıdaki.
Kapıyı örtme. Tamam geliyorum bir dakika. Nerede?
Ya ört ya.
Hangi kapı? Aa, boğuluyorum. Baba kapıyı aç.
Tamam şimdi aç, şimdi aç.
Hah, tamam.
Açtım.
Hay Allah kahretmesin. Ne oldu?
Kapatıyorum. Allah, sifon taşmış.
Sifon mu taşmış? Kim yaptı? Kim en son kaka yaptıysa o taşırmıştır.
Sen, sen yaptın.
Ne beni? Ben ekmek almaya gittim ya. Ben hiçbir şey yapmadım.
Bir ekmek aldım, eve gidiyorum.
Hayır hayır hayır. Ben iki ekmek alamadım. Çünkü parayı unutmuşum Eymoş. <laughs> Ya ya su bastı yine.
Lan kapanmıyor bu, yardım edin.
Ya ya kapatsanıza.
Allah nasıl kapatacağım? Turn on, turn off, turn on. Ya hangisi? Boğuluyorum, boğuluyorum. Ha, tamam düzeldi mi?
Düzelmedi, hala böyle.
Ya ne yapıyorsun ya?
Oo, beni kaptırdı su.
Allah kahretmesin. Bunu kapatsak yine bir şey olmuyor. Çıkın.
Aa!
Evden çıkın, evden çıkın. E, ay bir dakika. Aa, tamam çık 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 çık. Allah klozetin içine düştüm. Klozetin içine düştüm.
Of, ne oluyor kardeşim?
Ah, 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 ah. Lan çık evden çık. Evi terk edelim gel. Evden çıkalım evden. Evi terk edelim en iyisi.
Aa, yeter lan bu kadar. Baba suyu aç, baba kapıyı aç.
Baba kapıyı aç.
Açık açık kapı açık.
Ya kapat işte, kapat.
Ya niye kapatıyor?
Ya Eymoş konuşmayı öğren be.
Niye kapatıyor?
Kapat kapat. Yüzüp geleceğim.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Baba, baba bir şey diyeceğim. Bence aa çarpılıyorum, çarpılıyorum. Nasıl çarpılıyorum? Baba, ah, tamam tamam iyiyim. <laughs> Baba ne oldu?
Dur dur çarpayım seni, dur dur dur.
Dur çarpma ya, dur dur dur.
Prizler.
Ya baba baba prizler de patladı. Bence bu evi artık terk etme vaktimiz geldi yani. Çok uzun süre bu ev dayanmaz. <laughs>
Tamam gelin şurada yatıp kalkarız bundan sonra.
Yuh.
Yok yok orada da yatılmaz. Bir dakika bir dakika. Tuvaleti kim taşırdı?
Eymoş tabii ki de üst katta takılıyordu.
Ee, hayır lan. Yok be.
Kim yaptı o zaman? Bak bir, bir siz de yapmadıysanız ben de evde yoktum. Siz yapmadıysanız kim girdi bizim evimize?
Ee, ben e, biliyorum gibi ama söyleyesim yok.
Kim? Nereden biliyorsun? Kim? Eymoş kim? Eve birini mi aldın?
Ee, yani evet.
Evimizde hırsız var. Hırsız var. Çık. Kimsin evimizden çık.
Yok yok, hırsız yok.
Ya nasıl hırsız yok?
Kim var o zaman evde?
Aç kapıyı aç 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 aç. Aha bir dakika. Lan bu ev ev düzelmiş.
Ev düzelmiş.
Aa, ee, şey ne oldu ya, ne oldu ne oldu?
Eymoş.
Mandalina isteyen var mı?
Ne mandalinası baba, evi sen kim düzeltti bu evi?
Kim düzeltmiş olabilir? Eymoş söylesene artık.
Söyle bakayım.
O elindeki sopayı bırak, yoksa seni çarparım.
Sen asıl onu bırak.
Ya evde kim var? Evde kim var? Çık dışarı, kim Var evde? Eymoş eve kim aldı? Çabuk söyle.
Kardeşim benim söyleme şeklimi biliyorsun. Genelde bir şeyler isterim bir şey söylemek için.
Ne istiyorsun? Karpuz mu?
Like istiyor, like.
Hayır, like istiyorum.
Like mı? Baba tabletleri getir. Baba tabletleri getir.
Dur getiriyorum.
Tamam bu.
Herkes like atacak bak, herkes atsın o zaman söylerim sadece.
Tamam. Baba. Baba. Baba sen attın mı? Attın mı?
Attım, beş tane attım.
Ben de attım arkadaşlar. Siz de like atın. Evimize bir hırsız girmiş. Onu bulmamız lazım değil mi baba? Bize like lazım.
Ben şimdi evi araştırmaya gidiyorum.
Aa, like gelene kadar ben de evi araştıracağım.
Oo dur ya.
Ee, kim var ya? Kim var acaba? Kim var?
Tamam ya tamam, yeter bu kadar araştırma. Gelin söyleyeceğim, sakladığım yerden çıkaracağım onu.
Kim ya? Kim var evimizde? Söyle hadi, like gelmedi mi?
Geldi geldi, al bu tost makinesi çaldı her şeyi.
Tost makinesi mi? Saçmalama ya. Bence var ya sen eve birini aldın ve bir yere sakladın. Ben onu bulacağım. Sen söylemesen de bulacağım.
Dur hayır hayır.
Nerede ya? Nerede ya?
Yok kimse yok kimse, ara bulamazsın, ara bulamazsın.
Arayacağım. Belki bunun içine saklanmıştır. Yok burada da yok. Garaja mı koydum baba? Evde biri var.
Hayır garajda değil.
Ne garajda bence, garajda bence, garajda. Aa bir dakika. Buradan biri mi çıktı az önce? Ses mi geldi? Aa fareymiş, fareymiş. Hayır kaç kaç kaç.
<laughs>
Ya of ya, bence yorumlara sana inat ne yazsınlar biliyor musun? Fare Eymoş yazın. Fare Eymoş.
Hayır Allah sana kapıcı bu.
Parayı üstünüze atacağım.
Hayır atma. Fareyi atma üstümüze. Ay, ay, kaçıyor kaçıyor. Aha, üstüme fare atıldı.
Aa!
Burada da kimse yok. Burada Eymoş çabuk söyle. Eve kimi aldın? Çabuk söyle.
Tamam tamam söylüyorum.
Gel yüzüme bakarak söyle. Evde kim var?
Sürprizi aldım eve, sürpriz.
Sürpriz mi? Sürpriz. Ne sürprizi lan?
Pardon. Süpür, sü, neydi onun adı? Süpürge adam.
Süpürge.
Süprünki.
Sprunki, Sprunki demeye çalışıyor.
Ne? Ne? Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Çıkış nerede? Çıkış nerede?
Hayır gitme gitme.
Niye gitme ya? Ben gidiyorum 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 Sprunki. Lan kapı çalıyor.
Ya Sprunki kötü.
Kapı çalıyor.
Aa!
Çabuk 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 baba. Baba kim geldi? Ben bakma ya Sprunki geldiyse.
Gidip bakıyorum.
Nasıl koşuyor, nasıl koşuyor?
Bakma. Bakma bakma baba bakma bakma. Sprunki geldiyse açma kapıyı. Gerçekten Sprunki gelmiş. Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz?
Evet gelmiş. Eymoş nereden çağırdın yine bunları?
Niye çağırdın bunları ya? Ne istiyor bu? Çabuk konuş şununla ya. Anlat bakayım ne istiyor?
Bir şey istemiyor.
Ne istiyor ya? Ne istiyor? Niye geldi buraya?
Ya ne bileyim, git kendin konuş.
Of tamam ben konuşurum ya. Ben konuşurum ya. Bana bak Sprunki sen niye buraya geldin?
Ben de buraya keyfime gelmedim herhalde.
Allah Allah, o zaman niye geldin bizim evimize?
Yardım istiyorum sizden, yardım.
Ne yardımı baba? Biz ne yardım yapacağız? Erzak yardımı mı yapacağız? Ne vereceğiz? Ekmek mi vereceğiz? Anlamadım ki.
Ben bir tane soğan, bir tane de patates veririm. Daha da fazlasını veremem.
Ben de cici bebe verebilirim Eymoş. Sen bir şey verebilir misin arkadaşına? Çünkü senin arkadaşın.
Yok cici bebelerimizi veremezsin.
O zaman ne istiyormuş bir öğreneyim. Tamam ne istiyorsan şimdi söyle. Bizde cici bebe var, ekmek var, hamburger var, süt var. Ne istersin?
Lan ben öyle erzak istemiyorum sizden, yardım istiyorum, yardım.
Ya ne yardımı baba, ne yardımı? Sen konuş ya, bir de siz konuşun. Ben anlaşamıyorum bu Sprunki ile.
Ya ben nereden bileyim? Eymoş konuşsana şu arkadaşını çabuk.
Git konuş, git konuş.
Ya süpürge ne yardım istiyorsun ya? Ne Yardım mı ya?
La vallahi bizim köyü karşı süpürgeler bastı.
Ne, köylerini mi bastılar? İyi olmuş ya bunlara. İyi olmuş. Aralarında çatışsınlar, bizden uzak dursunlar he.
Lan yardıma ihtiyacı varmış ama.
Ne yapalım, biz süper kahraman mıyız? Herkese biz mi yardım edeceğiz?
Ya edelim ya, ne olacak ya, ne olacak ya, hadi ya.
Baba ne diyorsun? Gidelim mi?
Madem çok yardıma ihtiyaçları var, yardım edeceğiz. Yapacak bir şey yok çocuklar.
Tamam, ben ona bir şart koşacağım, tamam mı? Dinleyin şimdi beni. Bana bak Sprunki, biz sana yardım ederiz ama bizden uzak durman lazım, tamam mı? Bir daha bizi rahatsız etmeyeceksin. Sizi kurtaracağız ve bir daha buraya gelmeyeceksin. Bu mahalleye gelmeyecek. Nasıl söyledim ama? İyi söyledim mi?
Bu nasıl konuşma tarzı kızım?
Ya bir sus baba ya. Karşımızda süpürge var, görmüyor musun? Kabul ediyor mu? Şimdi bir öğrenelim.
Süpürge.
Ya tamam ya, sizden daha yardım istemeyeceğim ama bir kere yardım edin.
Tamam, kabul ediyoruz. Nereden gideceğiz biz? Nereden gideceğiz yardıma? He? Nereden ışınlanacağız mı? Ne yapacağız Eymoş?
Vallahi sprunki yürüsün gitsin, biz de ışınlanıp gerek olmaz mı?
Tamam, köyün konumunu atsın, dur söyleyeyim. Tamam, sen şimdi bize köyün konumunu at, biz ışınlanıp geleceğiz, tamam mı?
Oldu kardeşim, konum atıyorum.
Tamam hadi yürüyün yürüyün. Aldım ben konumu. Atlayın şu bananaya.
Ha banana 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 vakti.
Ya of ya of ya, yine Allah bilir başımıza neler gelecek ya. Emo şu attığım konumu sana gir. Bir dakika ya, konum bende, ben yiyeceğim muzu. Gelin gelin gelin.
<laughs> Bir de hadi sen ye.
Ya bir dakika sıkıştım. Ha tamam. Hazır mısınız? Üçten geriye sayıyorum. Üç, iki, bir.
İki, bir.
Ee, tamam geldik. Neredeler bu Sprunki? Neresi bunların köyü? Burası mı?
Ana köye şuradan gidiliyor ama önce yumurta açmamız lazım.
Nereden yumurta açacağız? Gel gidelim.
Gel gel bak, Sprunkiler bize yeni güç olarak geldi. Onların gücünü kullanabiliyoruz.
Bir dakika, nasıl açacağım ben bunu? Nasıl?
Aç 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 tıkla, aça tıkla.
Aç nerede ya? Aç. Aa, açtım tamam. Aha bir dakika, yumurta ne geliyor? Biz sprunki mi olacağız? Aa, ya gri ya, gri çıktı ya. Aa, bir tane daha açıyorum. Bir tane daha açıyorum. Hadi. Ya yine gri çıktı ya. Daha açabiliyor muyum? Kaç tane açabiliyor muyum?
Kardeşim solda hediye var, hediyeleri al.
Ya oğlum bana var ya hep gri çıkıyor ya. Hediye mi? Bende bir tane hediye var. Bir şey. Aa, bir dakika. Çeviriyorum. Bir tane çevirme hakkım var. Çeviriyorum, çeviriyorum.
Hadi.
Ay yirmi beş elmas çıktı ya.
<laughs>
Hediyelerde.
Bana yüzde beşlik çıktı.
Oha.
Hediyelerde bir şey yok. Ben ne açacağım ya? Bana gri çıkıp çıkıp duruyor. Aha bir tane daha açıyorum. Hadi güzel bir şey. Hadi güzel bir sprunki. Oğlum ben gri sprunki miyim ya? Ben mor sprunki olacağım. Mor sprunki istiyorum ya.
<laughs> Benim param bitti.
Aha mavi sprunki. Lan bu bana benziyor. Bir dakika, ben bunu nasıl takacağım? Aha bir dakika. Şuna basarsam, şuradan şuna basarsam taktım. Ya e, bir dakika. Buna tıkla. Ya olmuyor Emoş, olmuyor, takamıyorum. Aa bana bana pembe su sprunki çıktı. Pembe sprunki.
Oo,
Gerçekten.
yaşasın.
E bir dakika, ben bunları alamıyorum ama açmaya devam edeceğim. Son yumurtamı açıyorum. Ne çıkıyor, ne çıkıyor? Ya yine gri çıktı ya. Allah kahretmesin ya.
Kardeşim gel sen benim yanıma, gel bakayım sana bir şey göstereceğim.
Geliyorum. Hadi bakalım, nereye gidiyoruz? Nerede savaşacağız?
Bak aşağıda aşağıda sprunkilerin var. Artıya bas, oradan ekle. Takımına alacaksın onları.
Tamam. Tamam, takımımı aldım. Ee, bunu da bir dakika, şunu da takımıma aldım. Tamam, bende üç tane üç tane Sprunkim var.
Al hepsini, al hepsini. Oo benim de.
Tamam, nereye gidiyoruz şimdi?
Şimdi nereye gidiyoruz? Müthiş soru. Nereye gittiğimizi ben de bilmiyorum. Sanırım buradan gidiliyor. Gelin hemen.
Tamam, buraya gidelim. Aa, bir dakika, şurada birileri var. Bunlar da mı yardıma geldi?
Hayır hayır onlara gitmeyelim. Biz buraya gelelim. Gelin.
E tamam tamam, ben de buraya geldim. Hadi bekleyelim bakalım.
Hadi savaşa.
Şimdi ışınlanıyoruz.
Hadi bakalım, kimi koruyacağız acaba? Evet evet geldik işte. Bir dakika, köyleri burası mıymış?
Oo evet bak burası canavarların çıktığı yer. Bu da Sprunkilerin köyü bak.
Tamam bir dakika, burayı mı korumamız lazım şimdi bizim?
Evet burayı koruyacağız.
Aa, bir tane sprunki burada, bak ne kadar mutsuz, gördün mü?
Gördüm ağlıyor. Çabuk koruyun onu. Canavarlar çıktı.
Askerlerimizi nereye koyacağız? Bir dakika. Aha şuraya. O zaman ben şu maviyi şuraya koy koyamıyorum. Aha buraya koydum. Pembeyi de şuraya koydum. E, griyi de şuraya koydum. Tamam mı? Bir dakika, koyamadım. Ha. Aa, aa, ya altınım yokmuş ya.
Oo.
Griyi koyamadım. Aha Emoş. Ah, savaşıyorlar mı?
Ee, bak bunlar benimki. Buralara koyun. Buralara çok geri koymayın.
Allah, nasıl geri alacağım? Ben buraya koymuştum. Bir dakika.
Üzerine tıklayıp sil.
Sileyim mi? Nasıl sileyim ya? Orada bir şey yok ki. Geri alamıyorum. Satış var sadece.
Tamam sat işte sat.
Tamam, geri aldım. O zaman bir dakika.
Gelin gelin gelin.
Şunu şuraya şuraya bir tane şunu koyayım.
Çok fazla geliyorlar.
Maviyi de şuraya koyayım. Tamam. Yeşili koyabiliyor muyum acaba? Şuraya da bir dakika çekeyim. Ha, ya tamam, koyamadım. Tamam. Hadi savaşın. Korumamız lazım.
Oo kardeşim bu senin mi? Bak bu senin mi? Şapkalı.
Hayır bak, benimki bu bu. Buradaki ilk baştaki benimki şu.
Ana tiplere bak tiplere. Bunların üzerine basıp geliştirebiliyorsunuz.
Aa.
Seviye atlatın.
Ama bir dakika, paramız yok ki. Nereden bulacağım parayı?
Bak bak aşağıda müzik notaları bizim paramız.
Aa, tamam tamam. Ee, upgrade'ledim bunu. Geliştirdim. Bunu geliştirebiliyor muyum? Oha, o kadar yok ki ya. Yok ki benim adam, o kadar yok.
Of ya birikecek ama zamanla merak etme.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar kaka sprunki mi?
Evet evet.
Tamam, güzel güzel. Bir dakika. Bunu geliştirebiliyor muyum? Hayır, bu çok pahalı. Bunu geliştirebiliyor muyum? Aa, bunu geliştirdim. üç level yaptım bunu.
Oo benimki de üç level. Baksana nasıl vuruyor.
Oha, seninki niye buradan vuruyor?
Ben çünkü oraya koydum, siz de buraya koyun.
Ya niye onu oraya koyuyorsun ya? Senin yüzünden.
Ya Eymoş hile yapıyorsun.
Evet, bizimkiler kasılamıyor ya.
Ya siz de koyun ya.
Kasılamıyor bizimkiler ya.
Ya siz de koyun Allah Allah.
Tamam, hadi bakalım. Senin kaç tane askerin var? Benim niye bir tane var ya?
Benim de iki tane var.
Aa, bir dakika, şunu koyabiliyor muyum? Aha koydum, üç tane askerim oldu şimdi. Sen görürsün.
Ana.
Upgrade diyeceğim onları da. Onları da büyüt. Ya biz daha fazla asker alamıyor muyuz? Benim daha fazla askere ihtiyacım var.
Para kastıkça.
Para kastıkça mı? Para kasacağız artık. Ya siz niye oralara koydunuz? Benim askerlerime gelmiyor ya.
Ya kardeşim sen bak tam şuraya koy. Tam bak olduğum yere koy. Tam buraya.
Tamam bir dakika. Şunu geri alacağım. Şuraya koyacağım. Çekilin ya, çekilin. Benim askerlerim vuracak en çok.
Lan kaçtı biri. Kaçtı biri. Süpürge kaçtı.
Nasıl kaçtı? Nereye kaçtı? Eyvah! Eyvah, hadi Eymoş.
Koydum koydum.
Eymoş.
Oo sonunda.
Aferin aferin. Bir dakika. Bunu o zaman geriye alalım. Şuraya bir yere koyalım ki buradan askerler geçmesin.
Bir sürü sprunki koyun, hepsi vursun geçemesinler.
Ya üç tane sprunkin var. Sen nasıl bu kadar çok koydun? Senin kaç tane sprunkin var ya? Nasıl aldın?
Ya kardeşim yüz para verip koyuyorum işte hepsine.
Tamam, ben de koyacağım o zaman. yüz Verip şundan bir tane koyacağım. Oh, oh, bir sürü askerimiz olacak şimdi. Burayı var ya asla ele geçiremeyeceksiniz. Asla.
Geçemiyorlar, geçemiyorlar.
Sprunkiler bence doğru insanlardan yardım istedi. Ne diyorsunuz?
Evet zaten.
Şunu da şuraya koyayım. Tamam. Şimdi buna basıyorum. Bastım. Ne oldu?
Oo, seviye atlatın seviye.
Seviye atlatamıyorum ki, o kadar param yok.
<laughs> İyi tamam o zaman.
Yalnız fark ettiniz mi? Baksanıza ordumuz gittikçe güçleniyor.
Oo, lan orduya bak.
Şunlar var ya. Burası full. Burası full benim askerim ha Emoş.
Vay, benimkiler de iki üç tane kalmış orada.
Siz de benim askerlerimsiniz. Hayırdır?
Biz senin askerlerin... Babam nerede konuşuyor ya? Sesi gelmiyor.
Babuşka.
Babuşka neredesin?
Göremezsiniz.
Aha.
Çok büyük yerdeyim.
Nereye çıktın? Niye oraya çıktın?
Aa, tipe bak.
Sen ne işin var lan orada? Nasıl çıktı buraya be?
Ha, arkadan.
Baba, o buranın manzarası var ya fenaymış. Sprunki köyü burası mıymış ya? <laughs> Ne kadar küçük.
Oo, evet.
Ama ama bayağı küçük ha. Bir dakika, ben gidiyorum asker koyacağım. <laughs> Buraya bir tane daha asker.
Lan biz de koyalım lan.
Hop bir tane de buraya asker. Var ya buralara full asker dizelim. Ne diyorsunuz? Her yer asker olsun.
Aferin ya.
Çünkü o zaman Sprunkiler artık bizi rahatsız etmez ve biz de rahat rahat yaşarız. <laughs> Tamam baba çekil şuraya ya.
Olur olur, müthiş olur.
Her yeri sen koydun ya. Çekil, askerlerimi de koyacağım. Ha şuraya bir tane koyalım. Güzel güzel. Aslında şey mi yapsak? Pembeleri ben koyayım. Mavileri biri koysun. <laughs> Diğerlerini de Emoş sen de grileri koy. <laughs> O zaman ben artık pembe dizmeye başlıyorum.
Ee, iyi tamam, iyi tamam.
Pembe pembe. Nereye koyacağım? Hop şuraya bir tane koydum.
Pembe pembe pes pembe.
Bence bunlara kocaman bir ordu verelim ve bir daha bizi rahatsız etmesinler arkadaşlar. Çünkü ben çok korkuyorum Sprunkilerden. Bazıları çok tatlı.
Ordumuz kocaman.
Bazıları çok tatlı ama Emoş dediğim gibi bazıları da çok korkunç ya.
Aha bak şu gri var ya, beni korkutuyor. Bak babamınki. <laughs>
Aa, bu kaka Sprunkisi babamın mı?
Evet.
<laughs> Baba kaka Sprunkisi çıkmış sana.
Üç tane kaka Sprunki'm var benim.
Vay be vay be.
Vay be.
Acaba ben bütün bütün askerlerimi level iki yapabilir miyim ya? O kadar param olur mu?
Benim hepsi beş.
Nasıl ya? Nasıl beş yaptın? Saçmalama. Aha, birinci seviye. Birinci seviye nerede hepsi beş?
Ya onlar farklı, onlar farklı, onlar para kasma şeyi. Onlar para kastırıyor bana beleş.
Ya sus ya, konuşma, yalandan uydurma ya.
Bak bak şunlara bak, bak şunlar hep beş bak.
Ya kaç tane beşin var ki? Çok tane beşin yok.
Ya ne tartışıyorsunuz aşağıda ya?
Üç tane var, üç.
Orduları yönetsenize.
Ordular.
Aa, ordular ileri.
Ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri.
Kardeşim.
Efendim?
Buradan dönüşte lahmacun yiyelim mi?
Lahmacun mu? Baba lahmacun diyeymiş.
Ee,
Lahmacun yiyelim mi?
Oo iyi dedin Neymoş. Kaç tane yiyeceksin?
lahmacundan elli tane yerim.
Aha, elli tane. Yiyemez baba elli tane. Yok yalan söylüyor ya.
Yerim, yerim.
Yiyemezsin.
Sen elli taneye ben sana akülü araç alacağım.
Bak tamam Tamam beş tane yerim beş.
Akülü araç ne demek? Akülü araba mı alacaksın? Ben de istiyorum.
<laughs>
Bana ne?
Tamam sen de elli tane ye, sana da alacağım.
Yo bana alacak. Kardeşim beş sen ye beş de ben yiyeyim, ödeşelim, ikimize de alsın.
Niye sen benimle aynı yiyorsun? Sen benden küçüksün. İki dakika daha küçük doğdun.
Oo, ya of, o zaman ben on tane yiyeyim, sen beş tane ye.
İyi, ne yersen ye ya. Ben yemiyorum. Diyetteyim zaten.
Oo, akülü araba benim olur o zaman.
Sen önce o koca göbeğini bir erit de ondan sonra konuş. Bir de büyü artık. Bak ben büyüğüm.
Aa, göbeğim yok.
Sen küçüksün. <laughs> Küçüksün.
Ya yürü git ya. Of.
Hadi oradan hadi.
Ben büyüyü bozamıyorum ki. Bozsam daha büyük olurum.
Sana söyleyecektim ama söylemeyeceğim. Beni sinir ettiğin için.
Of ya of.
Oo, büyük sprunki geldi. Şuna bakın.
Aa, yuh tipe bak.
Bu ne? Bu ne? Bunun bize kocaman para vermesi lazım. Çok para vermesi lazım.
Boss gelmiş boss.
Hadi, hadi vurun askerlerim.
Askerlerimize bak, vurun askerler.
Hadi, hadi, hadi çok az canı kaldı yapın. Ee, of.
Helal lan helal be.
Yakaladım, yakaladım. Yendik lan, yendik.
Bitti, hadi lobiye dönün
Kazandık.
Kazandık, geliyorum.
lobiye.
Ee, o kadar yendik, pişirdik, akşama dolma şişirdik ama kimse bize teşekkür etmiyor.
Aha şurada bir tane sürpinki var. Gelin bu belki eder.
Oha!
Bak sinirli bu.
Bir sürü sprunki var bakın. Kırmızı, mor. Bak morun evi farklı. Bir dakika, başka var mı? Başka var mı? Aa, bir dakika. Ah, kırmızı. Aa, bu ne ya? Gri gri gri.
Gri.
Aa, bir dakika, sonra başka. Aa, yeşil. Yeşil var. E, yine gri var. Bakayım.
Bu Sprunki.
Ne bu kim be?
Aa bu teşekkür eder mi acaba bize?
Başka sprunki yok mu? Hey sprunkiler buraya gelin lan çabuk.
Hadi lan hadi.
Hey mor sprunki bana bak, sen ne sprunkisisin ben bilmiyorum ama ben de morum. Bak haberin olsun, en mor benim ha. Bak bana ne?
Lan bunlar nereden geldi ya?
Bana bak, bize teşekkür etmen lazım. Senin köyünü kurtardık biz.
Ben sinirli bir Sprunkiyim, size teşekkür etmem.
Bak ya baba bak, benim sinirimi bozuyor ya. Bir şey söyle ya.
Biz bunlara boşuna yardım ettik. Patates ve soğan atacağım kafalarına şimdi.
Bak bak şu da benim.
Tamam durun, atmayın atmayın.
Bak şu benim ben şapkamı çalan buymuş. Gördünüz mü, şapkamı çalmışlar.
Lan robot sprunkiler.
Bizden kurtulabileceğiniz mi sandınız?
Ama anlaşma yapmıştık, bizi bırakacaktınız ya.
Sonsuza kadar buradasınız bundan sonra. Haydi geçmiş olsun.
Ya yürüyün gidelim ya. Yürüyün, nereden gidiliyor ya? Buradan nereden kaçılıyor ya?
Lan süpürücüler ya.
Koşun. Çocuklar koşun, atlayın aşağıya atlayın, belki gideriz.
Nereye? Aşağı.
Anam.
Aşağı atlıyorum. Aşağı atlıyorum çabuk. Aa, baba koş.
Aa!
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoda like'ları basmayı unutmayın, tamam mı?
Yorumlara herkes sprunki yazsın.
Yorumlara da
Hayır, e, fareymiş yazacaktınız.
süpürge süpürge.
Ay, hayır fare emoji olmaz.
Anlaşmıştık, fare fareymiş. Bana ne? Fareymiş, fareymiş, fareymiş.
Neyse çocuklar, ben elli tane lahmacun yemeye gidiyorum.
Ya ben de geliyorum, ben de geliyorum, beni de bekle.
Lan bizi de bekle.